Perine, vajina ile anüs arasında kalan genital bölgenin ismidir. Doğum dikiş izleri bu bölgede bulunur. Bunun dışında doğum yapmamış kadınlarda da cilt fazlalıkları, kırışıklıklar, katlantılar bu bölgede olabilir. İzlerin ve kırışıklıkların giderilmesi amacıyla perine bölgesi estetiği yani perinoplasti dediğimiz işlemi uygulayabiliriz. Normal doğum sırasında bebeğin rahat çıkabilmesi amacıyla perine bölgesi sağ tarafa doğru bir kesi meydana getirilir. Epizyotomi kesisi, doğum kesisi olarak bilinen bu kesinin kötü iyileşmesi sonucunda burada nedbe dokusu yani skar dokusu oluşabilmektedir. Bunun dışında zor doğumlarda bebeğin başının normalden büyük olduğu, bebeğin kilosunun normalden fazla olduğu, vajina çıkımının dar olduğu durumlarda da kontrolsüz ve düzensiz yırtıklar perine bölgesinde olabilmektedir. Bu genelde evde yapılan doğumlarda sıkça karşılaşılan bir durumdur. Perinoplasti işlemiyle bu izlerin, skar dokunun giderilmesi, cilt katlantılarının alınması hedeflenir. Skar dokusu çünkü kadınlarda zamanla disparoni dediğimiz ağrılı ilişkiye sebep olur. Bu da zamanla cinsel isteksizlik, haz alamama durumuna sebep olabilir. Perinoplasti ile hem kozmetik hem de işlevsel açıdan kadınlarda iyilik halini amaçlamaktayız. Kozmetik anlamda daha estetik bir görünüme kavuşurlarken skar dokunun çıkarılmasıyla da işlevsel anlamda iyilik hali sağlanır. Perinoplasti klinik ortamında rahatlıkla lokal anestezi altında yaptığımız bir işlemdir. Genelde vajinoplasti ile eş zamanlı olarak uygulanır. Bunun dışında diğer genital estetik operasyonlar, örneğin labioplasti, klitoridoplasti ile bir arada yapılabilir. Sonuçları son derece yüz güldürücüdür.